Uyumadınız değil mi?
Çok büyük canlar kayboldu. Bu şu saatte, onların vefat ettiği saatte saygı duruşunda bulunalım istedim. Sıradan bir sergi olmasın, açılışımız onlar için bir bir saygı duruşu olsun. Gördüğüm zaman bu, bunu herkes görmeli diye düşündüm. Ee, sonra da herkesin görmesi için de bir sergi olması gerek. Ee, bu sergi fikri bu el görüntüsünden çıkmış oldu. Ee, bu da afişimizin ikisi birleşince afişimiz olmuş oldu. Hem de önlem alıp uygulama amacını güdüyor bu sergi. Sadece e, hani görsel bir olay değil. Unutmayın. Sabırla bekleyenler. Aramızda o da can yolcusu oldu. Yürekten saygı, candan da öte dost. altı Şubat yirmi üçte enkazda tanıştılar. Unutmayın. Kafeste değil mavi kuş.
İnşaat demirlerinin demirlerine konmuş. Özgür mü?
Bugüne kadar birçok e, sosyal sorumluluk anlamında sanatçı duyarlılığıyla iş yaptı. Sayısız, e, en çarpıcılarından biri Sokak Sokak Resim Atölyesi'ydi e, Muğla sokaklarında. Bu e, deprem projesi de onlardan biri. E, yaklaşık iki senelik bir ürünün ara ara e, hem kendi duygularının sanat üzerinden sağaltılması e, hem de e, böyle bir toplumsal farkındalık adına çok güçlü bir mesajdı bence. E, bir mimar olarak ben de böyle bir e, paftanın önünde e, konuşmak istedim. E, her bir paftanın, her bir panonun ayrı ayrı çok e, çarpıcı mesajları var. E, özellikle eller üzerinden başlamış, enkaz e, altındaki eller üzerinden ve e, eşyalar, objeler, insanlar, duygular üzerinden çok çarpıcı mesajlar var. Bugün e, burada bu saatte e, sıcak yataklarımızdan kalkıp e, bu sergiye gelmekte, e, bunun e, açılış saatini e, ne kadar düşünmesi de çok duyarlı bir e, sanatçı davranışı diye düşünüyorum.
Ee, bu sergi Ayten Hocam'ın e, toplum vicdanına yaptığı büyük bir katkı, çok yüzümüze tokat gibi çarptı. Aslında bir on binlerce insanın, ona etki eden çok daha fazla insanın, koca bir kentin yıkılışını gördük. Ve yaralarımızı sarmadığımızı, acılarımızı bir kez daha bu sergi tokat gibi yüzümüze çarptı. Umarım bir farkındalık olur, bir katkı olur.
Serginin amacı e, farkındalık yaşa oluşturmak ve bu farkındalığı yaşamımıza geçirmek. E, çünkü e, en büyük ihmaller can kayıplarına neden oluyor. Bu bilinçsizlik e, çok önemli. En kısa zamanda farkında olmamız gerekiyor. Bu da hep beraber bir şeyler yapmamız gerektiği zaman oluyor. Ve e, göz önünden e, uzaklaştırmamamız lazım. altmış tane resim var. Ben altmış tane seçtim.